Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Diletta Leotta'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Her zaman yepyeni kareleriyle dikkatlerden kaçmak bilmeyen ve yenilikleriyle bizleri sevindiren e, Diletta Leotta yepyeni karelerini kendi Instagram hesabında paylaşıyor. Ben de sizler için en iddialı kareleri sizlerle paylaşıyorum ve Can Yaman da çok özel e, karesini paylaşıyor. Can Yaman'ın fotoğrafını da sizlerle yarın paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler de özel kareleri görebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için Diletta Leotta ve Can Yaman'dan harika kareleri sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Mama, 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 mama.